Evet.
Bize fiyat ölçenler utansın.
Evet, bir gazimiz daha burada bak. Gazilerimizin ne halde bak görüyorsunuz. Bak gazilerimiz ne halde. Ne hale soktular gazilerimizi. Evet. Evet, FETÖ'nün merkezi, AK Parti'nin genel merkezi. Evet. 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 İşte görüyorsunuz. Gazimizin halini görüyorsunuz. Gazimizin halini. Evet, gazimizin halini görüyorsunuz. Bak. Evet. Bakın. Tek tek ölüme gönderiyoruz. Darbeciler öldüremedi işte ama AK Parti öldürüyor. Evet.
Biz reisimizi görmek istedik. Gördünüz değil mi? Durum bu. Bizim ne için çıktığımızı herkes biliyor ama bu durumda niye olduğumuzu kimse bilmiyor.
Evet. İşte gazimizin hali. Ha. Bak işte gazimizin hali. Darbeciler öldüremedi mi AK Parti'nin genel merkezi öldürüyor bakın. AK Parti'nin genel merkezi öldürüyor. He.